Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir oyun oynayacağız. Şimdi başlayalım. İlk önce ben gördüğünüz bu poşetimden bir kağıt seçeceğim. Seçiyorum. Bakalım ne çıkacak. Ne diyor arkadaşlar? Bozulmak üzere olan bir robot gibi yürü. Bozulmak üzere olan bir robot gibi yürüyeceğim arkadaşlar. Kağıdımı da şuraya koyuyorum bu arada. Şimdi şöyle mesela bozulmak üzere bir robot. Bozulmak üzereyim. Mesela böyle bir robot olabilir. Şimdi ikinci kağıdımı seçiyorum arkadaşlar. Bu arada bunu izlerken çok gülebilirsiniz arkadaşlar. Burada ben alırken açılmış arkadaşlar.